Bu genelgenin içeriği il ilçe milli eğitim bünyesindeki şube müdürlüğü görevlendirmeleri yapmaktır. Ancak bu süreçte görevlendirme yapılma sürecinde şube müdürlüğü görevlendirmenin iptali için genel merkezimiz bir dava açtı. Niye? Çünkü yerine şube müdürlüğü sınavı yapılarak asaleten atılması için. Ama ne yapıldı? Bu liyakat veya esas alınmadan torpilli görevlendirmeler yapılmaya başlanmıştı. Fakat bu arada açmış olduğumuz dava sürecinde Milli Eğitim Bakanlığı genelgenin iptali için 2012'ye 46 sayılı bir genelge yayınladı. Yani 2012'ye 44 sayılı genelgenin iptali için 2012'ye 46 sayılı bir genelge yayınladı. Fakat bu genelge yayınlandıktan sonra 2012'ye 44 sayılı genelge ortadan kalkmasına rağmen buna bağlı olarak halen daha şube müdürlüğü görevlendirmeler yapılmaktadır. Ancak bu görevlendirme yapılırken herhangi bir kriter yok, ölçü yok. Üstelik bu görevlendirmelerin herhangi bir liyakata dayalı onun da göz önünde bulundurulmamış ve atanan kişilerin puan esasına göre değil de sadece ben yaptım mantığıyla yapılmıştır. Bu konuda sorumluluk Milli Eğitim Müdürlüğü ve valiliklerdedir. Hukuka uygun olarak davranması gereken, hakkaniyet, adil anlayışı sergilemesi gereken Milli Eğitim Müdürlüğü ve valilerdir. Ne yazık ki bunlar birer partilerin temsilcisi gibi hareket etmişlerdir. Şu anda Türkiye'nin dört bir yanında eğitimciler infial halindedir. Hukukun böylesine çiğnendiği, ayaklar altına alındığı acaba başka bir ülke var mıdır? Şube müdürü olarak görevlendirilen kişilerin hangi meziyetleri sahiptirler? Bu kişilerin performansı, bilgi, birikimi, kabiliyeti nasıl ölçülmüştür? Tüm bu yaşananlar akıllara danışıklı dövüşmüş gibi geliyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bir yandan 2012'ye 44 sayılı genelge yayınlıyor, 2012'ye 46 sayılı genelgeyle kaldırıyor ama el altından da belki de biz böyle düşünüyoruz. Valilere ve Milli Eğitim Müdürlerine haber göndermek suretiyle siz bu görevlendirmeleri yapın diyor. Biz de bunun yapılabilmesi için hukuka uygun olarak yapılması gerektiğini, atama yönetmeliğine göre yapılması gerektiğini ifade ediyoruz.